Evet, merhaba Burçak.
Merhaba.
Bugün sana umutsuzlukla alakalı birkaç soru soracağım.
Tabii ki de.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ben heyecanlıyım, başlıyorum. Sence umut içsel bir şey mi yoksa dışarıdan mı gelir?
Umut şöyledir, dışarıdan öğrendiğimiz şeylerde içeride sindirdiğimiz şekliyle içeride yansıttığımız ve hayata devam etmemizi sağlayan şey.
Yani sonradan umut sahibi olabilir miyiz?
Çocukların öncesi ve sonrası yoktur. Aslında çocuklar umutludur. Çünkü çocuklar oyun oynarlar ve çocuklar oyuna devam ederler bir şekilde. Ve devam ettikleri bu şeyin içerisindeyken küslükleri de kalıcı olmaz. Devam ettikleri şey de kalıcı olmaz, öfkeleri de kalıcı olmaz. Her şeyin geçiciliğinin içerisinde umut bakidir. Çünkü her zaman düşsen de kalkmayı biliyorsundur. Korkun yoktur düşmekten. Bir çocuk düşmekten korkmaz. Bir çocuk yanmaktan da korkmaz. Ta ki yanıp düşüp bunu alışkanlık haline getirene ve korkuya alışana kadar.
Yani büyüdükçe mi umutsuz oluyoruz?
Büyüdükçe demeyelim, bence hiçbirimiz büyümüyoruz bu arada. Yani hepimiz birer çocuğuz. Bunu artık itiraf edelim. Büyük bedenlerin içerisinde yaşayan küçük küçük çocuklarız. Umutsuzluk içerisinde korkuyla yaşamaya alıştığımızda artık korkularımızın kendi hayat bilgilerimiz ve bedenimize olan inancımızı, zihnimize olan inancımızı yitirmemizle beraber umutsuzluğa hapsoluyoruz.
Peki birisi bize her şey düzelecek dediğinde bu gerçekten işe yarar mı?
Her şey düzelecek. İşe yaradı mı?
Yaramaz.
Yaramıyor. Yaramaz. Çünkü bir kelimenin o kadar fazla duyulduğunda önemini yitirme gibi bize şeyi vardır. Yani bir kelime çok fazla duyulursa o kelime bir yalana dönüşebilir. Siyasilerin sürekli dinden ya da ahlaktan bahsetmeleri ama bunun içerisinde sürekli bahsettikleri için bunun yozlaşmaya götürdüğü yanları düşün. Aslında her cümle birazcık daha böyledir. Yani içine gittiğinde, içine girdiğinde daha fazlasıyla söylenen her şey o çerçeveye dönüşür ve boş lafını yitirmeye başlar. Bomboş bir lafa dönüştürür.
Peki ne yapmamız gerekiyor? Yanımızdaki bir insan inanılmaz umutsuzluğa kapılmışsa ve ona yardımcı olmak istiyorsak ve sözlerimiz hiçbir ifade etmiyorsa, hiçbir şey ifade etmiyorsa.
Şöyle, Nietzsche şunu der: uçuruma bakarken dikkatli ol çünkü uçurum da sana bakıyordur. Umutsuz bir insanla baş ederken sen de umutsuzluğa düşme durumuna yakın olabilirsin. Çünkü korku enerjisi ve negatif enerji daha fazla yayılır aslında bir yerde. Sıcak suyun içerisine atılan bir damla soğuk suyun hemen ortamı dağılması gibi düşün. Bir basıncın sürekli odaya etki etmesi gibi düşün. Aslında bu fiziksel bir prensip. Bu yüzden de eğer birini düzeltmeye çalışıyorsan o imkansız ki eğer içinde umutsuzluk varsa ve sen halihazırda zaten umudunu kendine kadar yetirebilen biriysen hele hiç mi hiç girişme ona? Çünkü ikiniz beraber mutsuz olabilirsiniz. Yani şöyle bir detay var. Hayat hiçbirimize mutluluk vaat etmiyor. Umut da vaat etmiyor. Hayat sadece var. Ama biz beklentiye giriyoruz. Beklentimizin sürekli karşılanmaması zaten umutsuzluk dediğimiz o şeyin içerisine sokuyor. Belki beklediğimiz şey o değil, onu da bilmiyoruz.
Yani hiç kimseyi kendisi istemeden değiştiremezsin ya da farklı bir şey düşünmeye zorlayamazsın gibi bir şey.
Evet, bir de neden bir insanı diyoruz?
İyileştiremezsin.
Evet. Ya bak, toplumu değiştirmek istemek farklı bir şey. Yani bunun için sivil toplum kuruluşunda olmak, bu olmak, şu olmak farklı bir şey. Ama böyle spesifik birebir ilişkilerde onu bir noktada daha terapilik bir konusu olabilir. Neden başkasını değiştirmek istediğimize dair.
Ama bu şöyle bir şey, yani sen gerçekten bu şekilde bir şekilde travmalarınla vesaire ya da yaşadığın hayatla iyileştirmek istiyorsun etrafındaki insanları ya da hayatına aldığın insanı ya da ailendeki bir bireyi. Bundan vazgeçmek çok zor ya da karşındaki kötü bir versiyonunu yaşıyorsa onun o versiyonu yaşamasını istemiyorsun ve daha çok kendinden veriyorsun.
Şöyle,
Böyle anları fark ettiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Belki kendimiz için.
evet, bir insan deneyimle öğrenir ya, başkasının deneyimin öğreticiliği sadece edebi bir kitap okuyarak bize geçebilir. Çünkü edebi karakteri okurken dışsal bir gözü içselleştiririz aslında, bir imajinasyonla beraber o hikaye karakterliği içimizde yaşamaya başlar. O yüzden onun tesiri olabilir. Ama bu fiziki bir şey ve senden ayrı olduğunu bildiğin biriyle sohbet ederken bu işler farklı. Çünkü senin deneyimin farklı, onun deneyimi farklı. Aynı ailede yetişen iki çocuğun bile deneyimi birbirinden farklıyken biz sadece burada artık bir süreden sonra ebeveynimizi kendimiz olmaya başladığımız bir nokta geliyor. Ve o süreçten sonra artık ebeveyn kendin olmaya başladıktan sonra işler değişmeye başlıyor. Çünkü bunun sorumluluğunun aslında zor olduğunu fark ediyorsun. Aileden eskisi kadar kızamamaya başladığın bir durum olmaya başlıyor. Çünkü bilmediğin bir şeyle mücadele ettiğin içine girmiş oluyorsun. Ama bu kolektif üzerinden fazla bir şey olunca hepimiz de her şeyi bilmiyoruz, bu kadarı da fazla dediğimiz noktalar da oluyor. İnsanın çelişkilerin içerisinde nerede duracağı o birazcık daha içsel olarak umudunu beslediğine, düşüncesel olarak umutsuzluğunu beslediğine bağlı. Buna umutsuz bir perspektiften de bakabilir ya da hepimiz travmalarla yaşıyorsak eğer, demek ki ben bu travmaları aşarak, geçerek tıpkı elimde bir meşale tutuyorum ben. Benden sonraki nesle geçerken bu meşalemdeki travmaları birazcık daha azaltarak devrediyorum. Bundan çok değil 2-3 nesil önce kadınların savaşlarda tecavüze uğradığı bir nesilden şu an tekrar Mücadeleye başlayan ve kadınların görünürlüğünün arttığı bir yüzyıla geldik. Kademe kademe.
Peki, diğer soruya geçiyorum. Kötü hissettiğinde kaçmayı mı yoksa üzerine gitmeyi mi tercih ediyorsun?
Kötü hissettiğinde önce bir kötülükle dur. Çünkü o kötülük nasıl bir kötülük? Yani neyi çağrıştırıyor sana? Ya da eğer sana fazla geldiğini hissediyorsan o duygunun içerisinde durduğunda o duyguyu birazcık daha sağaltacak eylemler yapabilirsin. Egzersiz yapabilirsin fiziki bedeni rahatlatmak için. Birazcık daha meditasyon yap demiyorum. O durumlarda meditasyon çok zor olur. Çünkü zihin zaten onunla çok dolu ve zihnin içerisinde kal diyemem sana. O yüzden stoacı meditasyon yapabilirsin. Yürüyüş gibi düşün. Yani yürürken zihnindeki o düşünceler temizlenene, arınana, o cevap gelene kadar yürümek. Bu belki 10 dakika, belki 1,5 saat olacak ama zamansız ama mekansız. Hiçbir müzik olmadan yürüyüşe bakmak.
Yani kötü hissettiğimizde yürümek.
Kötü hissettiğinde yürüyebilirsin, <laughs> durabilirsin. Bu birazcık da senin süreklilikte hangi eylemin peşine gittiğine de bağlı. Yani mesela şimdiye kadar hangi şeylerle daha fazla durdun kötülüklerin içerisindeyken? Neydi baş etme mekanizman? Kaçınan bir insansak...
Diğer soruya geçmek istiyorum.
Tamam.
Sence motivasyon her zaman gerekli mi yoksa bazen boş vermek mi daha iyi?
Yani günümüz motivasyonlarını rap şarkılarında duyduğumuzu düşünürsek eğer, al ulan motivasyon. Yani motivasyon sürekli mümkün değil. Çünkü şu an konuştuğumuz, düşündüğümüz, işlevsel halde kurduğumuz, iletişime geçtiğimiz o telefonlarımızın bile şarjı bitiyor. Ve şarja takıyoruz, dinleniyoruz. İnsanın sürekli aynı şey yaptığını, tekrarladığını ve hiçbir şey dinlemeden sadece mekanik bir insana dönüştüğünü düşünsene. Sezgileri tamamen kaybolan bir insan. Şu telefon bile daha işlevsel olabilir ondan. O yüzden insan sürekli motivasyon halinde olamaz. Durmayı bildiği sürece sürekli motivasyon halinde olabilir.
Zihni çok karışık bir insan düşünüyorum. Bu insan DHB'li bir zihin de olabilir bu. Neyle motive olduğunu nasıl anlayabilir?
DHB'li bir zihin aslında çok güzel bir soru. 8 yaşından beri, bence doğduğumdan beri bu arada, öğrenmeye meraklı. Bir şeyleri daha farklı düşünmek. Aynı cümleler onu sıkıyor. Aynı kelimelerle konuşan insanlar da çok tahmin edilebilir olduğu için bir süreden sonra onu sıkmaya başlıyor. Duygusal olarak çok yüksek bir şeyi var, yansıtması ve hissiyatı var. Çünkü duygular üzerinde çok fazla etkili. Çünkü daha önce çok farklı farklı noktalarda düşündüğü için aslında bir noktada bir insanın gidebileceği bir cümlenin nasıl bir duygusal tepkimeler verdiğini bilebiliyor. Bu yüzden o onu daha fazla yıpratıyor. Yani DHB'li bir insanın sosyalleşmesi de gerekiyor. Çünkü sosyallikten birazcık yakıtını alıyor. Ama kendiyle başa çıkmayı da bir noktada bilmesi lazım. Bu ikisi çok zor bir şey. DHB'li bir insanın bir şeyini anlaması için de ona gerçekten iyi hissettirecek, yeri geldiğinde azarlayacak da ama yine de o şefkat dilini koruyacak bir arkadaşla beraber Sosyalleşebilir ve bununla beraber de okuduğu kitapların birazcık daha böyle bilgisel değil de daha sezgisel temalı olması bence onu daha çağrışım yapabilir.
Hı hı.
Zihin tuzaklarına düşmesini engelleyebilir. Çünkü ip cambazı gibi DEHB'li bir insanlar dünya.
Peki nörotipikte nasıl?
O ipte olmadım ki bilmiyorum. <laughs> Yani nörotiplere sormamız lazım. Olanlar yazsın, bilen varsa.
Evet, olanlar aşağı yorumlara yazsın. Peki hayatta en dibe vurduğunuz an sizi nasıl güçlendirebilir?
Hayatta en dip dediğimiz şeyin o en dibinin en dip olduğunu bildiğimiz bir an yok aslında.
Hani belki şu ana kadar çok üzüldüğümüz bir an olabilir.
Hı hı.
Beni en çok üzen şey neydi ve bu bana neler öğretti gibi.
Evet ve insan çok travmalarından sonra unutmaya meyilli hale geliyor da ya da mutsuz bir anı yaşadıktan sonra şey düşün mesela geçen kışın ne kadar soğuk olduğunu hatırlamıyorsun. Bu kışa girince yine aynı üşümeyi yaşıyorsun. Ya ama soğuktu. Yani kışın soğuk olur. Bunun bilgisi sende var. Giyiniyorsun, titriyorsun, bunu biliyorsun ama yine de üşümeyi göze alıyorsun. Zihin de aynen böyle aslında. Yani biliyor yaşayacağını, başına gelecekleri de aslında önceden seziyor. Ama içine girdikten sonra o umutsuzluğuyla beraber burada Doğu felsefesine gireceğim ya direkt. Doğu felsefesinde wabi-sabi diye bir kavram var. Wabi-sabi iki farklı kavramın aynı anda insanın bedeninde ve zihninde yer almasıdır. Japonlardan gelen bir şey ve aslında wabi-sabi dediğimiz şey şudur. İnsan tıpkı doğa gibidir. Bunu görmeyi ne kadar unutsa da doğa için çürüyen bir elma da bir tohumdur ve tohum besleyen bir içeriktir. Ama o ağaçtayken çok güzel bir yemiştir. O bizi besleyendir de aynı zamanda. Ama o elmanın o besin değerinin olması çürümeyi göze almasından gelir. Ve doğanın içerisinde o solup giden yaprak da değerlidir. Ağaçtaki yaprak da değerlidir. Çünkü her şeyin yeri vardır ve her şeyin mevsimi vardır. Bu mevsimden kaçamazsın, bu yerlerden kaçamazsın. Dolayısıyla ikirciklerin içerisinde kalmayı öğrenmemiz lazım sanırım. En kötünün en kötü olmadığını ya da bu en güzel günüm dediğinin en güzel gün olmadığını farkına vararak sadece o gün bir gün ve her şey gibi geçip gidecek ama izi bir şekilde kalacak bir gün.
Peki kendimize ne zamanlarda en çok şefkat göstermeliyiz?
Her gün.
Her zaman.
Her gün, her an. Çünkü çalınan bir dikkatimiz var. Sürekli ya Reels'teyiz ya bir şeydeyiz. Sürekli bir uyaran var dışarıdan bize gelen. Sinir sistemimiz sürekli tetik halinde. Krizlerin olduğu dönemi de sen düşün. Bunların hepsinin içerisindeyken sen mutluluğun içerisinde de tam bir mutluluk halinde olamıyorsun. Üzüntünün içerisindeyken de tam bir üzüntü yaşayamıyorsun. Yani Doya doya ağzın tadıyla bir duyguyu yaşayamadığın bir çağdasın. O yüzden her gün şefkat duy.
Peki zor anlarda güç veren sözler veya düşünceler var mı aklına gelen? Ya da seni en çok motive eden sözler ya da düşünceler?
Tao Te Ching kitabını ilk okuduğumda 17 yaşındayken, Lao Tzu'nun kitabı, Tao felsefesi ilk tanıştığımda adlandırılabilir olan Tao değildi yazıyordu orada. Yani ben de o sırada o dehepli durumumu adlandıramıyordum insanlara. Çünkü nörotipik bir insan bunu anlamayabilir ya da teşhis tanı almayan bir insan bunu depresyonla karıştırabilir. Bu yüzden çok bahsedemediğim bir şey adlandırılamaz olan. Bazı duygular da adlandırılamaz, bazı eylemler de adlandırılamaz olan. Demek ki dedim ki Tao hayat. Yani adlandırılamaz olanı ben adlandırmaya çalışıyorum. Bu aslında bir anlam yitimine sebep oluyor dedim ve bu içimi rahatlatıyor senelerdir. Bunu hatırlarım.
Gerçekten güzelmiş.
Bir sözüm daha var yine Tao'dan. Bunu da 5-6 sene önce bir yerde okumuştum. Yol hakikatini sunar.
Hı hı. Senin profiline yazan söz.
Yani evet, o benim profilimde 7 senedir, 8 sene WhatsApp'ın ilk çıktığından beri yazan sözdür. Hiç de değişmez. Yol hakikatini sunuyor çünkü o yolun getirdiği hakikat başka bir hakikat de olabilir. Gecenin oluşu, gecenin karanlığı da bir hakikattir. Yıldızların geceyi aydınlatması da bir hakikattir. Güneşin doğuşu da bir hakikattir.
Sessizlik.
Aynı zamanda son olarak şunu da gözden kaçırmayalım ki hakikat inanmayı en sevdiğin yalandır.
Burada kafam karıştı.
Sürekli değişir. Dedik ya, siyah bir hakikat, siyahın içerisindeki beyaz bir hakikat. Gece, gündüz.
Ha, sürekli değişir.
Sürekli değişir. O yüzden bir hakikate tutunma. Belirsizliği göze al. Yaşıyorken yaşa.
Evet, hiç belirsizliğe tahammül edemiyoruz yani. Gerçekten.
Oysa ki belirli olan bir günümüz bile yok. Sadece güneşin doğacağına olan bir inancımız var. Çünkü bininci deney gibi, 1001. maymun gibi sürekli aynı şeyi görmüşüz, tekrarlamışız. Bir güneş tutulması olacak, bir şey olacak, önüne geçecek ve güneş doğmayacak. Bunu nereden biliyoruz ki?
Ama o kadar hayat, o kadar planlı ki her şey dünyada. Sabah kalkıyorsun, işe gitmek zorundasın, yemek yemek zorundasın. Uyku saatlerin aşılmaması gerekiyor. Yeteri kadar uyuman gerekiyor sabah işe gitmen için. DEHB'li bir zihin için bu çok zor bir şey yani. Zaten plan inanılmaz zor bir şey bizim için.
Evet, ben hala plan yapamam.
Bugün mesela seninle buluşacağız. Sabahtan beri saat 2'yi bekliyorum. <laughs> Çünkü geç kalmamam gerekiyor.
Ben de her ders arasında diğer ders.
Ama 3'e doğru geldim yanına.
Ben de mesela evde hazırlıklar yapacaktım ama son ana kadar sadece hazırlık yapmayı düşündüm.
<laughs> Ben de gelmeyi düşündüm yani. Nörotipik arkadaşlar bize aşağıda yorumlara yazsın. Onlar da böyle mi yani? Bütün gün bir randevunuz varsa bunu bekliyor musunuz? Merak ediyorum.
Aha, Küçük Prens de o zaman DEHB'li. Çünkü diyor ya, sen saat 5'te geleceğini söylesem ben saat 3'te mutlu olmaya başlarım diyor ya. Bence.
Bence o başka bir şey. <laughs> Yani daha soracak bir sorum kalmadı aslında.
Evet, bir ayrılık cümlesi gibi. Soracak bir sorum yok. O zaman
Her şey belirsizse o zaman soracak bir sorum kalmadı.
siz belirsizliklerinizle nasıl başa çıkıyorsunuz? Öyleyse bir sonraki videolarda görüşürüz. Yorumlarda buluşuruz. Teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.